Arkadaşlar, bir insan nasıl uçar söyleyeyim mi? Acılı çiğ köfte yiyerek ve acı kanat yiyerek böyle uçabilirsiniz. Bu bilgi çok önemli bir bilgi. Ve yerseniz gerçekten böyle uçarsınız. Hatta uzaya gitmek istiyorsanız bu çok iyi bir fırsat. Gerçekten. Arkadaşlar, bunu yiyin. Bakın. Tam olarak bunu yiyin ve uçmanızı sağlasın. Bak ve şuna. Bunu yiyin ve uçun. Bu benden bir çok önemli tavsiye. Bence. Bu abi birazdan uzaya gidecek, haberiniz olsun. Tam bu abi bakın. Ve siz böyle sakın acı kanat yemeyin. Özellikle ya 10 böyle 18, 7 falan yaşlarda sakın yemeyin.